Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Okan Şengün, göçmenlik avukatı. Bu hafta Amerika'daki göçmenlik konusunda gündemde gözaltına alınan öğrenciler olsun, uluslararası öğrenciler olsun, kişilerin sosyal medyalarını artık Trump hükümetinin istiyor olacak olması olsun göçmenlik başvurularında ve ilticaya dayalı yeşil kart başvurularına gelen durdurma konuları gündeme damgasını vurdu. Ben de bu videoda bu konular hakkında sizlere kısaca bilgiler vereceğim. Şimdi arkadaşlar, iltica başvurusu Amerika'da onaylanan kişiler yeşil kart hemen iltica onayından sonra verilmiyor biliyorsunuz. E, ilticanız onaylanıyor. Siz ilticacı sıfatıyla Amerika'da yeni bir hayata başlıyorsunuz. E, İlticanız onaylandıktan sonra yeşil kart alma hakkına sahip oluyorsunuz. Siz ve dosyanıza dahil olan aile üyeleriniz. Yeşil kart başvurusu da ayrı yapılan bir başvuru türü. Donald Trump hükümetinden yapılan açıklamaya göre arkadaşlar, beklemede olan ve ilticaya dayalı yapılan yeşil kart başvuruları bir süreliğine e, beklemede kalacak. Bunlar iptal edilmeyecek. Böyle bir yanlış algı var duyduğum kadarıyla. Bana da gelen sorularda bu şekilde. Biz artık yeşil kart alamayacak mıyız? Hayır. Böyle bir açıklama yok arkadaşlar. İlticaya dayalı yapılan yeşil kart başvuruları bir süre beklemede kalacak. Niye? Geçmiş taraması, yani güvenlik taramasını arttırarak yapmak istiyor Donald Trump. Niye bunu istiyor? Kendi kararnamesine dayandırıyor. U S C I S'in yaptığı açıklama bu arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi Donald Trump Ocak ayında bu A B D'ye gelen tüm yabancıların maksimum düzeyde güvenlik taramasından geçmesini emretmişti Donald Trump. Bir diğeri de e, bu Meksikalı karteller ve Tren de Aragua gibi örgütlerin yabancı terör örgütü ilan edilmesini sağladığı bir kararnamesi vardı arkadaşlar. Ona dayanıyor. Diyor ki geçmiş taramasını çok daha iyi yapalım. Bir hemen onaylamayalım. İlticaya dayalı yeşil kart başvurusu yapmış kişileri. Bu örgütlerle ilişkileri var mı yok mu iyice bunu bir anlayalım. Özellikle Venezuelalıların ve Meksika'dan gelen göçmenlerin, o ülkelerden gelen göçmenlerin yeşil kart başvuruları bu sebeplere dayanarak reddolabilir. Ama bir terör örgütüyle, bu sayılan terör örgütleriyle bağlantısı olmayan kişilerin de başka, eğer yeşil karta uygunsa zaten durumları normal. Nasıl geçmiş geçtiğimiz yıllarda ilticaya dayalı yeşil kartlar onaylanıyorsa yine onaylanmaya devam edecek. Ama şu anda bir duraklama yaşayacak yeşil kart başvuruları, eğer başvuruları ilticaya dayalıysa daha uzun sürecek diye bekliyoruz açıkçası bu geçmiş taramasının, ama iptal edilecek diye bir açıklama Yok. İlticanız onaylandı. Yeşil kart başvurusu yapma hakkına sahipsiniz. Bu başvuru işleme alınıp bekleyecek. Ta ki bir terör organizasyonu ile ilişkiniz olmadığını göçmenlik ofisi anlayana kadar. Tabii bu göçmenlik başvurularında işte artık sosyal medya hesaplarınızı da istiyorum dedi Donald Trump. Bu da uygulanmaya başlanıyor. Burada işte kimliği doğrulama, bir terör örgütüne destek var mı sosyal medyada, Instagram'da bunu görme. Biliyorsunuz Donald Trump hükümeti şu anda Filistin ve İsrail konusunda çok hassas. Açıkça söyleyeyim arkadaşlar, eğer Amerika'da bir göçmenlik başvurunuz varsa ya da Amerika'ya öğrenci vizesi, turist vizesi, J bir çalışma, burada Work and Travel vizesi dediğimiz bu tür vizelerle gelmeyi planlıyorsanız ve sosyal medyanızda Filistin bayrağı, Filistin'i destekleyen protestoda bir görüntüler, Instagram'ınızda bunlar varsa açıkçası riskli. Onu söyleyeyim. Sınıra geldiğinizde havaalanından indiniz, kontrolden geçerken Instagram'ınızı isterler ve orada Filistin bayrağıyla bir resim görürse sizi almayabilir. Çok büyük ihtimalle aynen geri gönderme ihtimali çok yüksek. Yani Amerika'ya şu anda tatile, öğrenmeye, okula gelmek isteyen kişilerin e, sosyal medyalarında çok çok dikkatli olması gerekiyor. Ve dediğim gibi Filistin konusu da şu anda Trump'ın hassas noktalarından bir tanesi. Hatta bu sebepten dolayı bu hafta tutuklanan bir Türkiye'den burada tıp okuyan galiba bir öğrenci de gözaltına alındı. Bu yaptığı paylaşımlar olsun, hatta okul için bir e, yazının e, ortak yazarlarından bir tanesi olduğu gerekçesiyle ve güya Hamas'ı desteklediği gerekçesiyle gözaltına alındı ve öğrenci vizesi iptal edildi. İptal edilebilir. Amerikan hükümetinin böyle hakkı var. Ee, tabii avukatları itiraz etmesine rağmen e, çok büyük ihtimalle Türkiye'ye geri gönderilecek bu kişi. O yüzden diyorum, eğer Amerika içerisinde bir göçmenlik başvurunuz varsa ya da Amerika'ya gelmeyi planlıyorsanız, yaz tatiline geleceksinizdir, okumaya geleceksinizdir. Sosyal medyanıza çok dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Amerika'nın hassas olduğu konuları söyledim. Bu terör örgütleri, özellikle Filistin konusu çok hassas. Yani eğer Instagram'ınızda dediğim gibi bir Filistin bayrağıyla resminiz varsa kapıdan içeri alınmayabilirsiniz. Çok çok büyük ihtimalle onları silip mi gelmek istersiniz? Orası sizin kararınıza kalmış diyorum ve notlarıma bakıyorum. Başka söylemek istediğim bir konu var mı sizlerle diye. E, vizeli girişler demişken vizeli girişlerden sonra yapılan iltica başvurularında da arkadaşlar görüşmelerin gelmesi bir gıdım hızlandı. Mart ayında yapılan başvurulara bile bazen görüşmeler gelebiliyor.
Hepsine mi? Hayır, hepsine değil. Ama bazılarına görüşme tarihleri geliyor. O yüzden tabii belgelerinizin de hazır olması çok çok önemli. Biraz hızlandı yani Amerikan hükümeti. Niye? Çünkü sınırda artık iltica memurları eskisi kadar hani milyonları görüşme yapmıyor. O yüzden vakitleri var. E ne yapıyorlar? Vizeyle gelen kişilerin iltica başvurularını görüşmeye alabiliyorlar. E, bence daha da hızlanacak. Yeni başvurulara genelde kırk beş gün içerisinde görüşme tarihi, zaten kural bu aslında ama uygulanamıyordu yoğunluktan dolayı. kırk beş gün içerisinde görüşme tarihi daha sık verildiğini göreceğiz önümüzdeki haftalarda, aylarda diyorum ve teşekkür ediyorum bu videoyu izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, güvende kalın.